Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C Sharp eğitim videolarına son gazla devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda arkadaşlar Color Dialog. Gördüğümüz Color Dialog inceleyeceğiz arkadaşlar. Zaten bunda e, event ve bilgi fazla yok. Daha doğrusu bilgi fazla yok dedik e, dediysem name özellikleri şurada properties özellikleri fazla yok. Hızlı bir şekilde anlatalım. Ve güzel bir şekilde anlatalım. Ve bundan ne yapılabilir ilk başta onu söyleyeyim arkadaşlar. Bununla kullanıcıya, yani müşterilerinize yazdığınız e, müşterilerinize adam dedi ki usta ben arka planın rengini sevmedim ya. Beyaz değil de siyah olsun güzel olur. Veyahut da e, siyah olmasın gri olsun. Ve bunu kaydedebileyim. Özelliğini istedi sizden. Misal veriyorum. Nasıl yaparsınız? İşte bunun cevabı burada. Şimdi göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Color diyalogumuzu buradan zaten e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedinci de göreceksiniz. Ben hangi sürümünü kullanıyorum arkadaşlar? Visual Studio'nun Visual Studio iki bin on iki, iki bin on yedi olması lazım. Aynen. Community iki bin on yediyi kullanıyormuşum arkadaşlar. Current versiyonu da bu. Şimdi Color Dialog'un özelliklerinde ne var? Allow Full Open var. Only Any Color var ve Color var. Normal Full Open var. Generate Member var. Modify var. Show Help var. Ee, Solid Color Only var. Şimdi bir de tag var tabii ki. Burada bizim işimizi yarayacak olan ilk baştaki sorumun cevabını, sorum derken e, size sorulabilecek sorunun cevabını vereyim arkadaşlar. Buradaki özelliği şöyle yapabiliyorsunuz. Siz neyi değiştirmek istiyorsunuz? Şu an mesela ben bir tane grup panel koydum değil mi arka plana? Grup panelin rengini değiştirmeniz lazım. Bir yere kaydedersiniz bunu. Veri tabanı ile ilgili muhasebe, stok takip, adisyon ve benzeri yapıyorsunuz. Veri tabanına kaydedersiniz. Bir tane kolon açıp eğer oraya kaydetmiyorsunuz, basit bir şeyse o ilgili yere bir text açtırırsınız. Create işlemiyle yaparsınız. Zaten bunları göstermiştik. Onun içine color'ın mesela burada ben bir tane özellik yapmıştım. Hemen hızlı bir şekilde şunu yapalım. Color'ın özelliğini. Mesela şuradan ben seçtim ya, açıldı. Şuradan mavi seçtim. Ve color ne dedi? Red. Veyahut da ne veriyor? Neyi veriyor bakalım. Onu hızlı bir şekilde ne yapıyorduk arkadaşlar? Geliyoruz buraya. Quick Watch, Control D, Q. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar.
Color'un özelliğini veyahut da R G B olarak vermiş bu. Read vesaire vesaire artık neyse onu yaparsınız. Kaydettirirsiniz arkadaşlar şeye. Mesela ben bunu color dedim ya. Color'ın bir ihtimal to string olabilir. Doğru. Color'ın to string'i var. To array var mı bakayım? Olmaz mı dese? Is system e, name'i neymiş? Name'ini alabilirsiniz mesela. Name'inin to string'i to upper diyelim. Büyük yazsın bize. Name'ini alabilirsiniz mesela böyle. Tabii bu büyük yazdırdım şu an ben de bunları ufak yazdırırsınız vesaire. Bu şekilde kaydedersiniz ilgili yere. Form load'da ise dersiniz ki background e, değil group e, box bir nokta background color, arka plandaki color resmine eşittir ilgili yerden çektiğim e, color dersiniz. Color nokta ilgili yerden çektiğim isim. Bla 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 vesaire vesaire. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ben buradan breakpoint'i deaktif ediyorum ve devam ediyorum. Görüleceği üzere mavi oldu. Diyeceksiniz ki başka bir renk seç. Okey. Tamam dedim. Görüleceği üzere. Şimdi özelliklerine gelelim arkadaşlar. Bunun özelliklerinde ne var? Şimdi ilk başta buradan çift klikle veya da sürükle bırakla buraya geldi arkadaşlar. Color diyalogumuz. Bunları ek bir bilgi açayım, parantez açayım arkadaşlar. Bunları aynı zamanda kod ile de oluşturabilirsiniz. Buradan komponentlerle atmanıza da gerek yok. Color e, dialog isim verirsiniz. Color bir eşittir new color dialog dersiniz. Vesaire vesaire aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Ek bir bilgi. Şimdi allow full open nedir? Şu an allow full open neymiş arkadaşlar? True'ymiş. Bakıyoruz. Açıyoruz. Onayla dediğimizde ne geliyor arkadaşlar? Özel renk tanımla. Butonu aktif değil mi? Burası açık değil yalnız. Deaktif. Yani şurası deaktif. İptal diyoruz. İptal dediğimizde neden false olan, e, asıl olan neydi? Color arkadaşlar. Black. Black olduğu için seçmeseniz bile e, sizin orada ne seçtiyseniz o oraya gelir. İptal de, derseniz. Allow flow, flow'u ben false etmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Açıklanmaktansa göstermek e, ile alakalı arkadaşlar gö- gösterdiğimizde daha rahat anlaşılır. Ne oldu arkadaşlar? Özel renk tanımla butonu visible oldu. Visible false oldu yani bir nevi. Yani deaktif oldu. Kapandı. Yani neymiş arkadaşlar? Bu özelliğimiz bizim özel renk seç özelliğini kapatıp butonunu, daha doğrusu buton işlevini kapatıp açmaya yarıyormuş. Şu an false. Any color özelliği de şu an false arkadaşlar. True yapalım. Bununla alakalı M S e, Microsoft'un kendi sitesinden de göstereceğim size. M S D N microsoft nokta com. Zaten burada tüm hepsinin komponentlerini, ayrıca özelliklerini görebilirsiniz. Açalım. Bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Özellik neymiş? Hemen buna bakalım arkadaşlar. Color Dialog e, olarak yapabilirsiniz. Şu Color Dialog olarak da açabilirsiniz diyor. Başlatırsın diyor. Tamam. Allow Flow Open'ı ne diyor? Usta diyor. Alır veya özel e, Türkçeleştirmiş mi lan? Aynen, Türkçeleştirmiş bu. Get over set e, value hmm, color. O oranın kapalı kutusunu, iletişim kutusunun kullanıp kullanmayacağını gösteren bir ayarlar diyor arkadaşlar. Any color ise alır alır neymiş her neyse, alır veya ayarlar iletişim kutusu temel renkler kümesi içinde kullanılır. Kullanılabilir olan tüm renkleri görüntüleyip görüntülemeyeceği. Ha. Neymiş burada? Bak diyor usta diyor, sen eğer e, hani color'ı true yaparsan normalde haznemizde olan tüm hepsini görebilirsin burada diyor. Görüleceği üzere. Fakat sen bunu true'ya değil de false edersen hepsini görme e, yani hani haznemizde olan hepsini göstermem diyor. Zaten bakayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani açıklamasını onu yazıyor. Diyor da zaten okuduk. altıya true yapalım. Aynı maç çıkaracak. bir, iki, üç, dört, beş, altı sanki aşağıda yüksek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz.
False edelim. altıya sekiz arkadaşlar. Aklımızda tutalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. altıya sekiz aynı. Açıklamasını öyle gösteriyor. Bunu da bilmiyorum. Ne diyor. Açıklamasında tüm ee, ne diyor bir daha okuyalım. Alır veya ayarlar iletişim kutusu temel renkler kümesi içinde kullanılabilir. Yani kullanılabilen tüm renklere görüntüleyip görüntülemeyeceği, yani tüm renklerle alakalı görüntüleyip görüntülemeyeceği, false olup olmayacağı ile alakalı. True false olayı. Color rengini alır diyor. Sonra Dazing mode, full open, iletişim e, kutusu açıldığında özel renkle oluşturmak için kullanılan denetimleri görünüp olup olmayacağı gösteren değerleri alır. Yani show help olayı var bunun. Ona da bakalım. Show help'i şu an kapalı arkadaşlar. Ben bunu true'ya yapıyorum. <clears throat> Ve diyorum ki event'i var bir tane help request event'ine de diyorum ki butona bağlıyorum. Buton bire bağlıyorum. Tik tak. Bağlıyorum ama hiçbir etkisi olmuyor. <laughs> Görüleceği üzere. Ee, solid color only olayı, only color olayı var burada. False true taglar var. Başka bir yerlerden ulaşıp ulaşılamayacağı olayı var. Modify. Full open dediğimiz gibi true false olayı da şurada söylemiştik. Değil mi? İletişim kutusu, kutusu, kutusu açıldığında diyor. Tabi iletişim kutusu açılmadı. Şöyle deneyelim. Genelde e, diğerlerini ben şey yapmıyorum açıkçası. Kullanmıyorum. Bunu bu background e, color özelliğini kullanıyorum. Ve güzel de oluyor arkadaşlar. Çünkü yazdığınız bir otomasyon oluyor. Arkadaşlar ben diyor resim e, rengine, background rengini seçeyim diyor. Seçebileyim diyor. Ve bunu kaydedebileyim diyor. Mantıklı geliyor açıkçası. Ben de e, ben de olsam ben de isterim öyle bir özellik <laughs> açıkçası. Her neyse. Bu özelliği de arkadaşlar e, buydu. Eğer kendine özgün e, bir şey, özel renk olayı yaptırmak istiyorsanız adam adama dersiniz. Mesela şunu e, allow full open'ı true yapın ki Allow from Open to Tray yaptıktan sonra burada müşahede edersiniz. Bak bunlardan bir renkler seçebilirsiniz veyahut kendine burada gördüğümüz gibi özel renk de ekleyebilirsiniz. Mesela ne ekleyebilirim diyecek. Hemen şuradan şöyle okuyup şöyle mesela getirebilirsiniz şöyle şuraya. Veyahut bunu mesela bakın şöyle hafif ne gri ne mavimsi. Bunu hafif açık, hafif kapalı, hafif açık mesela. Özel renk. Senin rengindir bu. Veyahut bir tane daha getirsin. Şöyle hafif kırmızımsı mı değil mi tarzında. Bunu hafif açıp şu şekilde açıp özel renk ekle deyip mesela şunu seçelim. Yardımı da buradan gösterebiliyorsunuz. Yardım olayı. Tamam diyelim. Yardımda bir sıkıntı var büyük ihtimal. Yapamadık. Her neyse görüleceği üzere. Ay, kafa yedi. Hayırlı olsun. Bu şekilde devam edebiliriz arkadaşlar. Burada kafa yedi. <laughs> Kafa yedirdik daha doğrusu. Aslında kafayı yemedi. Bak mı buldum acaba? Bak. Açık. Özel renk ekle. Deyip yardım dediğinde, bu da yardım dediğinde böyle mal gibi gidiyor. Tamam. Bak şimdi hepsini kapatıyorum arkadaşlar. Ve kafayı yiyor. Bunu bildireyim ben <laughs> Microsoft amcaya. Bak kafayı yiyor senin color diyorum diyeyim. Her neyse. Ee, başka göstereceğimiz bir şey var mı? Şu an yok arkadaşlar. Color Dialog'da da göstereceğim buydu arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum. Her videoda dediğim gibi arkadaşlar, herhangi bir kafanızdaki e, takılan bir soru ve düşünce varsa hemen ilgili videonun altına yazın. Ben size geri dönüş yapacağım. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.